Sesimi duyan herkese selamlar gönderiyorum. Ee, Balkanlardan, Kosova'dan herkese selam. Bugün size bahçemi göstereceğim. Arılarımı, bahçemi, çiçeklerimi hepsininle paylaşmak istiyorum. Bunlar benim kabaklarım. Çalışan arılarım. Kabaklarım bol çiçekli. Tabii ben bu çiçeklerden kabak çiçeği dolması yapıyorum. Yanlarına darılarını da ektim. Burada küçük küçük kabaklarım var. Bu da çiçek açacak. Çok şükür toplamaya başladık. Artık kabaklarımızı yiyoruz. Dolma yapıyoruz, yemek yapıyoruz. Çiçeğinden dolma yapıyoruz yine. Yani her türlü dolma, sarma. Bunlar çok güzel. Arılarımız da tabii böyle kabakların içinde. Çiçekleri çok seviyorlar. Sabahları böyle çiçeklerin içi maşallah arı dolu. Hemen hemen her çiçeğin içinde var. Fazla da rahatsız etmek istemiyorum. Geldi bir tane daha. Burada bir tane kabağımız çiçeğini kurutmuş. Kabak olmaya başlamış. Buraya ben ağıl yaptım çalılardan. Onların üzerine doğru kabaklarım gidiyor. Bu arıları çalışırken böyle kabakların içinde görünce çok mutlu oluyorum <laughs> tabii. Çok memnun edici bir şey. Bunlar çiçekler. Şurada güzel bir kabağım var. Evet. Tam yemelik ama koparmayacağım bunu. Tohuma bıraktım. Şurada var bir tane arada. Bu da yetişiyor. Karşıda var birkaç tane.
Bu da çiçeğini bırakmış. Kabak olmaya başlamış. Sürgünleri çok güzel maşallah. Burada bir kavunumuz var. Galiba şurada küçük de bir de kavunumuz var. Ay maşallah. Karpuzum var birkaç tane. Ama karpuzlarımı civcivlerim sağ olsun daha minicik minicikken didiklemişler. Yani karpuzu olmadan yemişler. Burada bamye var. Bamyeyi de çoğaltacağım inşallah. Yine karpuzum. Ama işte civcivleri ben bahçeye salmıştım. Ama biraz büyüyünce artık zarar vermeye başladılar. Ondan dolayı çıkardık. Burada da bir sürprizimiz var. Bu yerli karpuz. Adana yerli karpuzu. Beyaz gibi olandan. Burada bir tane bal kabağım var. Civcivlerden fırsat kalırsa tabi. Kapattım ama yine de geliyorlar. Bu mesela bu da bal kabağımda, ilk kabaklarımdan. Civcivler bunu didiklediği için şu anda kabak öldü. Bir de burada var. Onu da öldürüyorlar. Bunu da yemişler biraz. İnşallah bundan sonrakileri kurtaracağım. Burada yanımızda erik ağacı var. Erikler kızarmaya başladı. Bu erikler kendiliğinden yetişen. Yani orman ağacı gibi her yerde yetişen eriklerden. Telin dışında çok güzel mavi hindi bağları var. Sabahları o kadar güzel açıyor ki masmavi. Fasulyelerim. Yeşil fasulye umuduyla ektiğim fasulyelerim. Bakın ne çıktı. Mor fasulye ve yanında sarı fasulye. İki cins var burada. Birisi mor. İlk defa mor fasulye yetiştiriyorum ve ilk defa görüyorum canlı olarak. Resim olarak görmüştüm ama daha önce hiç canlı mor fasulye görmemiştim. Gerçekten çok güzel. Yemeğini de yaptım. Bu mor fasulye piştiği zaman normal yeşil fasulyeye dönüşüyor.
Çiçekleri de mor. Mor açıyor. Ve mor fasulye oluyor. Bunlar da yine fasulyelerim, mor fasulyelerim. Çiçekleri de muhteşem. Ha, burada bir kaçak var. Gene gelmiş. Kapattığım halde yine gelmiş ve eşiyor. Bak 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 bak. Sen ne yapıyorsun orada ha? Bahçeme kaçak giren şey. Şşt. Çık dışarı. Artık zarar veriyorlar. Domateslerimi didikliyorlar. Biberlerimi didikliyorlar. Hepsini bir elden geçiriyorlar. Yani bizim yememize fırsat vermeyecek herhalde bunlar. Nereye? Şşt. Bak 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 bak. Eşeğe bak, eşeğe bak, bak bak. Ben dün buraların otlarını temizledim. Oralara koydum. Otları dağıtıyor. Biberlerimiz vermeye başladı ama biz maalesef bırakmıyoruz. Her gün sabah kahvaltıda topluyoruz. Bunlar Arnavut biberi. Şöyle göstereyim. Biz bırakmıyoruz. <laughs> Bunlar salatalıklarım. Küçücükler. Çok şükür salatalıklarımız bol bol oluyor. Her gün kahvaltıda salatalığımız artık bahçemizden. Şöyle kaldıralım dalları. Şöyle. Ama burada normal salatalık olmadığı için mecburen tırtıklı salatalıklardan yiyoruz. Biz kornişon diyoruz. Burada normal salatalık olarak görünüyor onlar. İki cins salatalığım var burada. Burada fasulyelerim böyle aşağıya doğru var biraz. Bu fasulyelerin tohumlarından çoğaltacağım. Mor fasulyeleri. Gerçekten çok lezzetli olduğunu söylemişlerdi. Pişirdik, denedik. Gerçekten de çok güzel.
Mor fasulye. Bal kabağım. Güzel bal kabağım benim. Bunları gördükçe gerçekten insan kendi eliyle yetiştiriyor. Muhteşem. Muhteşem. Çok güzel maşallah maşallah. Çiçeğinin güzelliği daha da ayrı bir güzellik. Hepsi, hepsi gerçekten bunlar hani derler ya mutluluk kaynağı. Bunları seveceksin. Şöyle de sarısı var. Bu sarı fasulye. Bu da mor fasulye. Ben tohumlarını buradan bir e, abimizden almıştım. Hani nasıl olduğunu bilmediğim için rastgele ektim. Bir kısmı mor, bir kısmı sarı. Bu da burada bir salatalık. Bunları kavun diye ekmiştim ama salatalık çıktı. <laughs> O da ilginç bir durum. Kavun diye alıp ekip sonra salatalık olması. Aralarda var salatalıklar. İpe doladım ama ip taşımıyor artık. Bunlar bamyelerim. Bunlar süs biberi. Maşallah çok güzel oldular. Bunlara sadece hayvan gübresi döktüm tabanlarına. Bu da kendiliğinden biten bir domates. Buraya ekmemiştim ama kendisi çıkmış. Tohumların içinde. Artık küçük küçük domurcuk vermeye başladılar ama daha tabii meyve yok. Bunları geç diktim. Bamyelerim çok geç çıktı. Ama en azından çıktı. En azından seneye tohumunu alabileceğim bamyelerim var. Havada bozuk. Bir güneş geliyor, bir gidiyor. Dün gece yine yağmur yağdı. Benim tavuklar yine firari karşılarda geziyorlar. Ağaçların oraya gidip yumurtluyorlar. Bir kısmı karşı tarlada. En çok korktuğum şey tilkiler geliyor. Gündüzleri de geliyor tilkiler. Tilkilerin kaçırmasından korkuyorum. Maşallah maşallah şu yaprağın güzelliğine bakın. Büyüklüğüne bakın. Benim elimin iki tane <laughs> ve içinde bir tane misafir var.
Çok şükür bütün kabak çiçeklerinin içinde arılar var. Nektarlarını topluyor. O çiçekte de görev tamam. Şimdi öbür çiçeğe geçti. Bundan gitti, o öbür çiçekte şu anda. Tabii bu diğer çiçek boş kalmıyor. Ona da hemen bir başka arı geliyor. Burada biberlerim var. Bu biberlerim bayağı bir böceklerden dolayı e, zarar gördü ama çok şükür şimdi kendilerini toparlamaya başladılar. Bu biberleri şuradaki biberlerden daha önce ekmiştim ama bunlar böceklendiği için gelişmedi. Daha yeni yeni gelişmeye başladı. Diğer biberler bunların üç dört katı oldu. Oradakileri köstebekler fazla dokunmadığı için oradaki biberler iyi ama buradaki biberleri böcekler ve köstebekler söktüğü için böcekler yedi, köstebekler de söktü. Ondan dolayı buradaki biberler çok zayıf, küçük. Ama diğer taraftaki biberler maşallah güzel. Karşıda salatalıklarım, fasulyelerim ve fideden yetiştirdiğim domateslerim. Maşallah çiçekleri çok güzel. Çok iştahlılar. İnşallah bu sene güzel verim alırız. Aralarda çiçeklerimiz gayet güzel. Bu da ilk ektiğim domates. Bunlar da var ama henüz kızarmadılar. Hafiften kızaracak gibi duruyor ama inşallah olacak. Burada çıtlık çiçeğimiz var. Bahçenin kenarına çıtlık çiçeğinin ekilmesi çok önemliymiş. Çünkü e, arıları çıtlık çiçekleri çok çekermiş. Yani kadife çiçeği de diyorlar da bize, bizim orada çıtlık. Yine arılarım. Arılarım kaçtı ama bir kısmı bir kısmı duruyor. İnşallah onlar kaçmaz.
Şöyle arada da biberlerim var. Bu biberlerim de gelişmeyen biberlerimden ama şimdi artık bayağı bir gelişmeye başladılar. Domateslerim. Arada kabaklar. Patlıcanlarım da hiç gelişmedi. Zayıf kaldılar. Bir de cinsi güzel olmadı. Yani normal bizim bildiğimiz yuvarlak dolmalık patlıcanlara hiç benzemiyor. İşte bakın civcivlerimin yaptığı marifet. Bakın bu yapılır mı yani? Bak küçücük patlıcan olmaya başlıyor. Ama benim civcivlerim geliyor, onları yiyor. Delik deşik etmişler. Boş kalan yerlere yine süs biber ekmiştim. Bak bunu da hasar vermişler, evet. Buralarını didiklemişler. Bu patlıcanların cinsi minik minik maalesef. Ne dolma olur ne bir şey olur. <laughs> Yemeğe tüm tüm koyabiliriz. <laughs> Domateslerim çok güzel çiçekteler. Bunları hep karışık olarak almıştım ben tohumlarını. En güzel domateslerin tohumlarını aldım. E, çitil yaptım. Fide yaptım. Yer fıstığı da var burada ama güzel gelişiyor ama olmayacak gibi. Çünkü toprak çok sert. Çok sert olduğu için de olma ihtimali düşük. Bunlar benim domateslerim yine. Yemeğe bile herhalde kıyamam. Fasulyelerim, mor fasulyelerim ve mor çiçekleri. En son size kabağımı göstermek istiyorum. Bu da patlıcanlarımın çiçekleri. En çok sevdiğim çiçeklerden biridir patlıcan çiçeği. Şurada bal kabağım. Burada tutunmaya çalışıyor. Yanında da kardeşleri var. <laughs> Diğer dallarda. Yine burada yavru kabaklarımız var. Bunlar mavi hindiba. Çok güzel.
Bahçemden bu kadar. İnşallah yine çekim yapacağım. Burada yine biberlerim var. Domateslerim ve kaçak girmeye çalışan civcivler var burada. Videolarıma hiç yorum yapan veya beğenen olmuyor nedense. Ben paylaşıyorum ama pek beğeni olmuyor. Beğenmiyorsunuz. Yorum yapmıyorsunuz. Abone de olan fazla yok galiba. Abone olursanız, yorum yaparsanız, beğenirseniz memnun olurum. Yani ne kadar güzel e, videolar olursa olsun önemli olan sizin beğenmeniz. Beğenirseniz daha da güzel çekimler yapacağım ama be- bekliyorum. Beğeniler bekliyorum, abone bekliyorum ve yorum bekliyorum. Yorumlarınız, abone olursanız ben de video çekmeye devam edeceğim. Bekliyorum inşallah. Şöyle buraya set yaptık. Civcivler bu tarafa geçmesin diye ama yine de geçiyorlar. Ben zor geçiyorum ama. Burada yine kaçak var. Ne yapıyorsun sen? Bak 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 çiçekleri yiyor. Bak bak bak. Sen niye benim çiçeklerimi yiyorsun? Niye domatesimin çiçeklerini yiyorsun he? Şşt. Hey. Kaçak. Sen nereden girdin bakayım? Birkaç tane de orada var. Ben onları bir kovalayayım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Lütfen videolarımı beğenin. Yorum yapın ve abone olun. Bekliyorum. Kimlerin abone olup kimlerin beğenme, beğenip beğenmediğini de göreceğiz bakalım. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.